Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, bugün malum ve meçhul yapıyı modern Arapçada ve klasik Arapçada bunları göreceğiz. Birkaç tane de altıncı kitabımızdan birkaç tane de kelime yazdım buraya. Malum yapı normal kaynak Arapçada arkadaşlar feale yef'alu olarak mazi ve muzari'de feale yef'alu. Modern Arapçada ise kâme bi artı mastar şeklinde kullanılıyor. Örnek fetaha açtı demektir. Bu normal kaynak Arapçada. Ama modern Arapçada ise kâme bi fethi de aç, açtı demektir. İkisi aynı anlamda. Meçhul yapı ise normal kaynak Arapçada fuile yuf'alu başı dammeli mazi muzari'de. Mazide sondan öncesi kesralı, muzari'de sondan öncesi fethalı meçhul yapı. Fuile. Modern Arapçada ise temme artı mastar. Örneğin uhrice çıkarıldı demektir. Modern Arapçada ise bu ifade daha çok temme ihracu çıkarıldı diye ifade ediliyor. Ade fiili ecvef bir fiildir. Üç harfli kök fiil. İst eklediğimiz zaman başına istifal babı oluyor. Kitabımızda da isteade hürriyeteha özgürlüğünü tekrar geri kazandı diyor. Bihucceti enne amacıyla, gerekçesiyle diye çeviriyoruz. Önemli. Nahve, havale, takriben bunlar yaklaşık demektir. Şenne, harben, ala savaş açtı demektir. Kalıp ifade. Tahlis, min kurtarmak anlamına geliyor. Ferrih tesut ise yine Instagram'da da paylaşmıştım. Ee, böl, parçala, yut demektir arkadaşlar. Ve son olarak da taarrada li daha önceki ünitelerde de geçmişti. Muarradaten lisserikati ve tahrib ve demar diye bir ifade vardı. Maruz kalmak anlamına geliyor değerli dostlar. Bugünlük bu kadar. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Allah'a emanet. Ma'asselame.